Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Her gün yeni yorumlarla karşınızdayım. Abone olduktan sonra zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni yorumunuzu diliyorum. Hepinize de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diliyorum. Dilekleriniz gerçek olsun diliyorum. Bakalım neler çıkacak. Açıyorum güzel dostlarım. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar burada büyük bir zil işareti var. Yani birisinin gelip kalbinizin zilini çalacak. Yani ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Biri geliyor, kalbinizin zilini çalıyor. Siz de o kişiye evet diyeceksiniz. O kişiye bir şans vereceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur dostlarım. Burada köklü bir ağaç var. Büyük bir ağaç arkadaşlar. Zamanında siz bu ağacı dikmişsiniz. Şimdi bunun mükafatını alacaksınız. Meyvesini yiyeceksiniz dostlarım. Burada arkadaşlar çok üzülen biri var. Hane içinde bir bayan. Siz olursunuz, kardeşleriniz, çocuklarınız, anneniz olur, eşiniz olur erkek izleyicilerim. Bu kişi çok ağlamaklı. Yani o kadar çok gizli gizli ağlıyor ki büyük bir derdi, büyük bir sıkıntısı var. Onun derdine derman olacaksınız. 11 rakamı çıkmış arkadaşlar. 11 gün sonra kafanızdaki soru işareti tamamen gidiyor. 11 gün sonra dostlarım. Şöyle söyleyeyim, kaçan kovalanır derler ya, siz de kaçıyorsunuz. O kişi peşinizden kovalayacak. Zamanında siz onu kovalamışsınız. Şimdi de o sizi kovalayacak arkadaşlar. Burada halay çekiyorsunuz. 6-7 kişilik bir ekip bir şekilde halay çekiyorsunuz. Bir düğün var, bir eğlence var. Çok mutlu olacaksınız bu düğüne, eğlenceye gittiğinizde. Burada bir adam sizin gözyaşınızı siliyor bayan izleyicilerim. Yani bir şeye üzülüp ağlayacaksınız. Buradaki adam <clears throat> geliyor sizin gözyaşınızı silecek. Sizi mutlu edecek, derinden sevindirecek bir karşı cins görüyorum. 19-20 yaşlarında burada genç bir bayan var. Size büyük bir atılım yapacak. Bu ne konuda olur bilmiyorum ama bayağı özel, güzel, büyük bir atılım yapacak. Bir hafta 10 gün içerisinde arkadaşlar <clears throat> biri sizin gözünüzden düşecek. O kişinin yalanını yakalayacaksınız. Bir hafta 10 gün içerisinde bu kişi gözünüzden düşüyor sizin dostlarım. Şöyle söyleyeyim, büyük bir şey satacaksınız. Yani bu neyinizi bilmiyorum ama büyük bir şey satılışa çıkarıyorsunuz.
Üzerinizde çok fazla göz var. Çok göze geliyorsunuz, çok nazara geliyorsunuz, çabuk böyle hasta oluyorsunuz. Aman aman dikkat edin dostlarım kendinize. İki konuda basamak atlıyorsunuz arkadaşlar. Biri parayla alakalı, diğeri özel hayatınızla ilgili. İki konuda basamak atlıyorsunuz. Sürpriz bir telefon haberi var 2 hafta içerisinde. Bu aklınızdaki kişiden büyük ihtimal sürpriz bir telefon haberi geliyor size dostlarım. Birine büyük bir yardım yapacaksınız. Gün gelecek o da size yardım edecek. Saçları çok yoğun bir erkekle tanışabilirsiniz. Bayağı böyle kabarık yoğun saçlı olan bir erkekle tanışabilirsiniz dostlarım. Şu anda siz birini takip ediyorsunuz. Açığını yakalayacaksınız o kişinin ve yüzüne de vuracaksınız. Burada uzun boylu bir adam var, yanında da kısa boylu bir adam var. Bunlar abi, kardeş, baba, oğul ya da arkadaş olabilirler. Büyük bir iş planı yapıyorlar. Bu iş planını gerçekleştirecekler. Geleceğiyle alakalı bir iş planı bu. Bunu gerçekleştiriyorlar dostlarım. Dostlarım burada büyük bir at var. Atın önüne dikelmiş duruyorsunuz. Yani siz muradınızın önünde çok özel, güzel bir şekilde dikilmiş duruyorsunuz. Muradınızı izliyorsunuz. O muradınız da gelecek dostlarım. Ya annenizin ya babanızın arkadaşlar bir sıkıntısı var. Siz bu sıkıntıyı çözeceksiniz. Ya annenizin ya babanızın var. Birkaç saatlik uzun bir yolculuk yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle 1 saat, 2 saat, en fazla 3 saat. Uzun yolculuk dediğim de yani orada uzun bir kalabilirsiniz. Mide ile alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Birkaç gün içinde yemenize içmenize dikkat edin arkadaşlar. Uçak yolculuğunuz var. Özel bir meseleden dolayı, mecburiyetten dolayı gideceksiniz. Kafanızı karıştıran bir karşı cins görüyorum burada. Yani seviyorum diyor, sonra sevmiyorum diyor. Yani sizin beyninizde resmen oynuyor yani kafanızla. Yani bu kişiden uzaklaşın arkadaşlar. Oyun oynamasına size izin vermeyin. Burada büyük bir tavşan yakalıyorsunuz. Böyle kulağından tutmuşsunuz. Kendinize doğru çekiyorsunuz. Büyük bir tavşan yakalayacaksınız dostlarım. Burada 3 tane bayan var. Sizin gizli gizli dedikodunuzu yapıyor. 3 tane bayan. Bunların kim olduğunu öğreneceksiniz. 3 tane bayan çıkmış. Şöyle söyleyeyim, sürprizin de sürprizini yaşayacaksınız. Yani biri size uzakta oturuyor bu kişi. Yanınıza gelecek. Size büyük bir sürprizi var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. 3 tane burada defter çıkmış. Hem de kalın kalın defter. <clears throat> Siz 3 konuda yükseliyorsunuz arkadaşlar. Yani resmi kurumda da bir işiniz var. Onunla beraber yükseliyorsunuz. Minyon tipli bir adam var burada. Bu adam sizi çok düşünüyor. Yani bir türlü böyle yanınıza gelemiyor ama ne yapıp ne edip bu minyon tipli adam yanınıza gelecek. Ne pahasına olursa olsun yanınıza geliyor.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada gözlüklü, sakallı bir adam var. Gözlüklü, sakallı, burnu küçük bir bayanı çok sıkıştırıyor. Para anlamında galiba. Artık bu kadının bu adama para vermemesi lazım. Bakın niye sıkıştırıyor. Güçleniyorsunuz hem maddi hem manevi iş konusunda, özel hayatınız konusunda yükselişe geçiyorsunuz arkadaşlar. Yükseliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, burada arkadaşlar size büyük bir hediye gelecek. Bir hafta 10 gün içerisinde. Yani bu kimden gelir bilmiyorum ama büyük bir hediye geliyor. Burada çeşmenin başına oturmuş su içiyorsunuz arkadaşlar. Yani bereketinizi yiyorsunuz. Çok çalışmış, çok çabalamışsınız. Şimdi bereketinizi yiyorsunuz dostlarım. 5 ay sonra arkadaşlar bir evlilik kararı alabilirsiniz. 5 vakit çıkmış 5 ay sonra. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada iri kulaklı bir adam var. İri yapılı, iri kulaklı. Bu adam çok mahcup. Sizde de hanenize bir sıkıntı yarattıysa bu adam gelip sizden özür dileyecek arkadaşlar. Çok mahcup, üzgün ve ağlamaklı, hatasını yeni anlamış. Gelip sizden özür dileyecek. Sizi aldatmış kişi bin pişman. Şu anda başkası onu aldatıyor. Sizin değerinizi anlamış. Sizi arayacak ya da bir şekilde ulaşacak. Siz reddedeceksiniz. Bence de kabul etmeyin. Aldatan ne de olsa beni kabul ediyor deyip bir daha aldatır dostlarım. Dostlarım aileden iki kişi kavga edecek. Yani böyle yaka paça bayağı kavga edecekler. Aileden iki erkek ya da iki bayan, onu söyleyeyim size dostlarım. Burada bir arkadaşlar arsa var galiba, onun üzerine ev girecek. Böyle bir müteahhit ev mi veriyor, arsanız mı var? 2 daire mi, 3 daire mi? Ama böyle bir durum var, gerçekleşebilir dostlarım. Serbest meslek ticaretle uğraşanlara sesleniyorum arkadaşlar. İşinizde bir tık böyle bir yükseleceksiniz. Bir tık böyle bir arttıracaksınız seviyenizi. Çok üzülüyorsunuz bir şey arkadaşlar. O kadar çok üzülüp o kadar çok kafaya takıyorsunuz ki bu kadar çok üzülüp bu kadar çok kafaya takmayın. Çok yoğun bir stres ve ağırlık var üzerinizde. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada sinsi bir arkadaşınız var. Bu kişi sizden laf topluyor. Sinsi bir arkadaşınız. Onu söyleyeyim dostlarım. Bu kişiye çok dikkat edin. Hem de bayağı böyle bir sinsi. Öyle böyle değil yani. Siz iki kişi arıyorsunuz hesap sormak için. O iki kişiyi bulacaksınız. Yani kimi arıyorsanız onu buluyorsunuz.
Burada büyük bir boynuz çıkmış arkadaşlar. Yani biri sizi aldatmaya çalışıyor şu an. Dikkatli olun, tedbirli olun, zaten anlayacaksınız. Burada arkadaşlar çok güzel bir bereket yağacak kafanızın üstüne. Yani bayağı özel, güzel bir bereket yağıyor üzerinize dostlarım. Şöyle söyleyeyim, 35-40 yaşlarında burada bir bayan var arkadaşlar. Size iş konusunda atılım yapacak, destek olacak bir bayan 35-40 yaşlarında. İki kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız. Akraba tarafından, baba ya da anne tarafından iki kişiyi hayatınızdan çıkarıyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, aradığınızı buluyorsunuz. Yani şu an siz neyi arıyorsanız onu aradığınızı bulacaksınız dostlarım. Köprüyü geçene kadar hani bir laf var ya, biri bu şekilde yapabilir size. Yani bir anda böyle olduktan sonra vazgeçebilir. Köprüyü geçene kadar hani ay ya dayı diyeceğin laf var ya, öyle düşünen biri var sanki şu an, dikkat edin. Burada arkadaşlar büyük bir ev çıkmış böyle. Bu evde ama iki kişi yaşıyor. Yani iki aile yaşıyor. Bunların biri ayrılacak. Yani ev ev üstüne zaten olmaz. Mecburiyetten duruyorlar ama ayrılacaklar. İşleri güçleri açılıyor, ayrılıyorlar. Birine ağzını payını vereceksiniz dostlarım. Yani bu bir değil, iki değil. Sizi üzmüş, bir şey dememiş, dememişsiniz. Ama artık diyeceksiniz, o kişinin ağzını payını vereceksiniz. 37 yaşında burada bir adam var. Size çok dua ediyor. Yani ona iyilik mi yaptınız, ne yaptınız bilmiyorum ama 37 yaşında bir adam size çok dua ediyor. Onu söyleyeyim size. Burada bir adağınız var mı sizde ya da hane içinden birinin? Bu adağının yapıldıktan sonra önünüz açılıyor, fırsatlar açılıyor. Bu adağı yapılması lazım. Adak gerçekleşmesi lazım. Burada arkadaşlar noktayı koyuyorsunuz. Yani siz birini hayatınızdan tamamen çıkarıyorsunuz ve noktayı koyuyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Burada kalın dudaklı, iri yapılı bir bayan var. Bu adam, düzeltiyorum, bu kadın size yardım edecek. İri yapılı, kalın dudaklı, gözleri de iri, böyle kaşları ince ama. Onu söyleyeyim, saçları da seyrek bir bayan bu. Bu bayan size yardım edecek. Ne konuda bilmiyorum ama yardım edecek. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Şöyle söyleyeyim, birini örnek alıyorsunuz, takip ediyorsunuz. O çok başarılı. İşte ben de öyle olacağım diyorsunuz. Önünüz çok açık olabilirsiniz. Dileğiniz su gibi akıyor. İkinci dilek de akıyor. İki dilek de gerçekleşebilir. Siz ayaklarınızı çok güçlü bir şekilde, sağlam bir şekilde basıyorsunuz dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar.
Dostlarım, günlerdir hesap yaptığınız, hesap kitap yaptığınız, düşündüğünüz bir konu var. Ben bu işin içinden nasıl çıkacağım diye böyle bir kara kara düşünüyorsunuz. O işin içinden çıkacaksınız arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin, ondan kurtuluyorsunuz. 20 ya da 30 gün sonra arkadaşlar büyük bir iş başaracaksınız. Yani bu iş sizi bayağı böyle bir mutlu edecek bir iş olacak. 20 ya da 30 gün sonra dostlarım. Peşinizden gelen biri var. Farkında değilsiniz ama arkanıza bakarsanız göreceksiniz. Burada bir dürbün çıkmış. Bir adam eline dürbün almış. Kim izliyor bilmiyorum ama siz buna şahit olacaksınız. 4 ya da 6 kişi arkadaşlar oturmuş böyle bir plan yapıyorsunuz. İşle alakalı bir plan yapacaksınız. Ailenize hayırlı bir telefon haberi geliyor. Bu haber sizi ve ailenizi bayağı böyle bir sevindirecek bir haber olacak arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım dostlarım. Birinin psikolojisini düzelteceksiniz. O kişinin psikolojisi o kadar çok bozulmuş, o kadar çok bozulmuş ki onun psikolojisini düzeltiyorsunuz dostlarım. Çok sessiz kalmışsınız bir konuda. Ama artık sessiz kalmayacaksınız arkadaşlar. Ne yapıp ne edip konuşacaksınız. İçindekileri artık döküyorsunuz, saklamıyorsunuz. Bir türbe tarzı bir yere gideceksiniz. 2 ya da 3 kişi arkadaşlar. Böyle bir dua etmeye, böyle bir rahatlamaya gidiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, burada çok para harcayan biri var. Yani hiç böyle ayağını yorganına göre uzatmıyor, tutumlu değil. Çok sıkıntılı biri bu. Ama ileride ceremesini çekecek. Şimdi parayı tutması lazım ki yani ileride rahat etsin ama şu anda tutamıyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Aranıza girmeye çalışan bir bayan arkadaşınız var. İlişkisi olan, nişanlı olan, evli olanlar, yakın bir dostunuz zannettiğiniz kişi aranıza girmeye çalışıyor. Bu konuda dikkatli olun dostlarım. Dostlarım, zor günlerinizde hep yanınızda olan bir dostunuz var. Siz bu kişiyi çok seviyorsunuz. Buna büyük bir destek olacaksınız. Yani sizin her zaman yanınızda olan dostunuza, gerçek dostunuza büyük bir destekte bulunuyorsunuz dostlarım. Burada bir adam var. İkinci evliliğini yapacak. Siz ona destek olacaksınız. Bu aileden çok yakından biri de olabilir. 6 hafta ya da 9 hafta içerisinde arkadaşlar işinizi gücünüzü rayına sokuyorsunuz. Maddi, manevi, iş, her şey olabilir yani. Şu anda sıkıntınız varsa o 6 ya da 9 hafta içerisinde düzelebilir dostlarım. Burada büyük bir ay yıldız parlıyor üzerinize. Bir hafta sonra gelecek. Yani bir hafta sonra biraz enerjiniz gitgide böyle bir yükselebilir, düzelebilir dostlarım.
Burada bir ev var, müstakil bir ev almayı mı düşünüyorsunuz? Kiralık mı? Varsa satılacak mı? Yani bu müstakil ev çok uğurlu bir ev gözüküyor. Şanslı, bereketli bir ev gözüküyor. Oraya gidiyorsunuz. Kafa dinlemeye bir yere gideceksiniz arkadaşlar. O kadar çok bunalmış, daralmışsınız ki kafa dinlemeye bir yere gidiyorsunuz. Burada arkadaşlar 3 tane yılan gördüm. Böyle şahlanmış bir şekilde sırayla böyle bir duruyorlar. 3 tane yılanınız var. 2 adam, bir bayan, 2 erkek, bir bayan, onu söyleyeyim. 3 kişi bunlar. Bunlar arkadaşlar bu iş yerinde, sosyal çevre, akraba da olabilir. Bunlara temkinli, dikkatli olun siz yine de. Gözleri fırfır dönen burada bir adam görüyorum. Yani bu adam böyle gözleri fırfır dönüyor. Etrafa bakıyor. Çok böyle sinsi, böyle çok ayran gönüllü bir adam. Yani bu kişiye dikkat edin. Bu yakınınızdan biri de olabilir. 30 yaşlarında burada bir bayan var. 6 ay içerisinde bir evlenme kararı alacak. Bu evlenme kararı onun için çok mutlu olacak. Yani sevdiği, değer verdiği kişiyle evlenecek. Öyle söyleyeyim size. Uzun bir yola gideceksiniz. 2 ya da 4 hafta içerisinde. Yani bu ne için bilmiyorum ama uzun bir yola evet diyorsunuz, gidiyorsunuz. Bir iş çözmek için. Uçuyorsunuz arkadaşlar. O kadar çok daralmış, bunalmışsınız ki özgürlüğünüze yavaş yavaş adım adım kavuşuyorsunuz. Özgürlüğünüze doğru gidiyorsunuz dostlarım. Size şu anda sıkıntı yaratan biri var mı hayatınızla ilgili? Bu kişi size artık sıkıntı yaratamayacak. Çünkü siz bu kişiden kurtulacaksınız dostlarım. Arkadaşlar çok bunalmış, çok daralmışsınız. Birisi çok destek verecek. Onunla beraber daralmanız, bunalmanız da gelecek. Elinizi açmış böyle dua ediyorsunuz arkadaşlar. İçten, kalben, ruhen dua ediyorsunuz. Ben sizin dualarınızın gerçek olacağına inanıyorum dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.